Evet arkadaşlar, buraya kar yağdı.
Merhaba.
Merhaba, baksanıza.
Her yer kar dolu.
Her yer kar oldu.
Şimdi ben size bir
Mira'yı okuldan erken aldık ve şimdi Deniz'i almaya geldik. Ama araba tabii aşağıda kaldı, yürüyeyim. Şimdi biz de yürüyerek eve doğru çıkmaya çalışıyoruz.
geldik bile.
Koş bakalım Mira, nasıl kar? Uzun zamandır kar görmeyi bekliyorduk. Geçen sene çok yağmadı. Bu sene evet çok az böyle hafif beyazlamıştı.
Geçen sene hiç yağmadı aslında.
Hayır!
Size kar atacağım. Bir babama da atayım.
<laughs> Evet. İşte Deniz camda bekliyor galiba. Evet. Şimdi Deniz'i alalım. Onu da biraz kara çıkaralım.
Babam.
Hazır mısın? Koş bakalım. Yat bir karın üstüne bakayım. Evet. Senin bebekken böyle fotoğrafın vardı. Ama o zaman çok kar yağmıştı. Biz bugün tabii kar yağacağını düşünmediğimiz için eldivensiz falan yakalandık. Sabah öğleye kadar güneş vardı.
İçime kar girdi.
<laughs> Öğleden sonra kar yağmaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi biz Deniz'i alalım. Sonra yine görüşürüz. Merhaba Deniz. Ne yapıyorsun? Neymiş bunlar? Al bakayım Deniz. Deniz al. At. Attık sana. Evet, Deniz'in karla tanışma anı. Yakala bakalım. Evet. <laughs> Nedir onlar anneciğim? Deniz, ne oluyor burada? Mira. Allah, düşüyordum az daha. <laughs>
Bu havada topuklu ayakkabıyla gezersen tabii ki düşersin.
Yani kar yağacağını düşünemedim. O yüzden biz de topuklu ayakkabı giymiştik. Evet, elimize çorap taktık çünkü eldivenlerimiz yanımızda değildi. Biz de <laughs> böyle la la la.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada kar oynayacağım.
Evet, biz eve geldik. Deniz'i eve bıraktık ve biraz daha dışarı çıktık. Kar yağmaya devam ediyor.
Şimdi anneme bir tane toslamıyor mu?
Hayır, bana atma. Sonra sana da gelir bak. Benden söylemesi. İşte sana bir kar topu.
Vuramadı ki, vuramadı ki. Bakın bak vuracağım. Al bakalım.
<gasps> Karnımdan vuruldum. <laughs>
<laughs>
Hayır. Olamaz.
Şimdi de eve atacağım. Al sana.
Olamaz. Evet arkadaşlar, biz hala sokaklardayız. Hava çok karardı. Kar birazcık durdu. Biz yine dışarı çıktık.
Zeynep teyzemlere gelmiştik. Şimdi dönüyoruz. Onların bahçesinde çok kar var. O yüzden azıcık da burada karlarla oynayacağız.
Evet.
Şimdi
Çünkü her zaman kar yağmıyor. Kar bulmuşken <laughs> biraz keyfini çıkaralım dedik. Değil mi?
evet, ben karı çok severim. Hem de karda anneme kartopu atmayı çok severim.
Evet. <laughs> Az önce de bir kar topu yemiştim.
İsabet.
Şimdi bugün kardan adam yapamadık ama yarın sabah eğer güzelse kar <laughs> bir kardan adam yaparız seninle.
Tam burandan yemiştim.
He Mira, ne dersin? Bir de kaymayı düşünüyoruz.
Ama
Eğer sabaha kadar erimezse kar, bir bayırdan aşağı güzelce bir kayalım.
buradaki karla da kardan adam yapabiliriz he.
Bakarsın daha kar yağmaz. Yine de çok yağmadı. Şu kadarcık yağdı. Böyle.
Ama bu taraf çok karlı.
Bu taraf derken işte şu kadar yükseklikte, çok da yok yine de. Eskiden biz küçükken yağardı, dizimize kadar kar gelirdi. Şimdi o kadar yağmıyor. En son senin doğduğunda o kadar çok kar yağmıştı Mira. Böyle neredeyse yine dizimize kadar olmuştu.
Gelin azıcık şu tarafa gidelim. Orada çok var.
Hadi bakalım gidelim ve sonra da evimize gidelim. Daha çok yolumuz var.
Evet, azıcık şu taraflarda dolaşalım. Ha.
Çam ağaçlarına bakın.
Arkadaşlar baksanıza kar bile şimdi gibi.
Üstleri donmuş. Evet, parlıyor. Şurada camdan bize biri bakıyor. Küçük bir beliz bakıyor. <laughs>
Ben sana çok güzel kar topu.
Evet arkadaşlar. Şimdi karla kapatıyoruz. İnşallah sabah yine karla gözümüzü açacağız diye ümit ederek şimdilik iyi akşamlar diliyoruz. Yarın sabah görüşmek üzere.
Bye. Merhaba. Günaydın arkadaşlar.
Sesin çıkmıyor Mira. Günaydın arkadaşlar. Sabah oldu, uyandık ve baktık ki kar gitmiş. İnanamıyorum. Bir kardan adam bile yapamadık ya.
Neyse, bu
Ama şurada azıcık var. Onlardan
çok küçük belki.
mini minnacık kardan adam yapabiliriz.
Belki. Neyse arkadaşlar, inşallah tekrar kar yağar. Kışa yeni giriyoruz. Ve size daha güzel bir kar videosu çekebiliriz. Hoşça kalın.
Bay bay. Bakın aşağıda da daha çok kar var.
Evet, çok az kalmış.
Ama arabaların üstünden çok var. Hepinize bay bay. Görüşürüz.
Hoşça kalın.